Yepyeni bir videoyla herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte oyuncular için tasarlanmış bir Bluetooth kulaklık inceleyeceğiz. Uzun süredir yorumlarda bana soruyordunuz, oyun oynarken kullanabileceğimiz, gecikmesi düşük seviyede olan Bluetooth bir oyuncu kulaklığı tavsiyeniz var mı diye. Ben de bugün sizler için tamamen oyuncular için tasarlanmış, hem tasarımı olsun hem de özellikleri olsun oyuncular için üretilmiş bir Bluetooth kulaklık inceleyeceğim. Bugünkü konuğumuz Torima markasına ait K55 modeli kulak içi oyuncu kulaklığı. Hemen aşağı inip abone olursanız hızlıca kulaklığımızı daha yakından incelemeye geçeceğiz. Hemen aşağı inip abone olmayı unutmayın. Kulaklığımız görmüş olduğunuz gibi kargodan bu şekilde elime ulaştı ve elime ulaşır ulaşmaz da hemen sizler için masaya koydum ve incelemeye başladım. Şu pıt pıt poşetlerini açmadım. Gerçekten bu poşetleri patlatmayı çok seviyorum. Bilmiyorum aranızda bunları patlatmayı benim gibi seven var mı? Varsa yorumlar kısmında yazarsa çok sevinirim. Yalnız olmadığımı hissederim en azından. Hemen sizle birlikte şöyle biraz... Neyse, bu kadar yeter. Hemen kutumuzu açalım. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığımızın kutusu bile oyuncular için tasarlandığını bizlere gösteriyor. En belirgin özelliklerini buraya yazmışlar. 6 saat boyunca pil ömrü varmış, mikrofonu bulunuyormuş ve stereo hoparlörlere de sahipmiş. Arka kısmına baktığımızda da kulaklığımızın en belirgin özelliklerine yer verilmiş. Bu özelliklerin tamamından ben videonun içerisinde zaten sizlere bahsediyor olacağım. O yüzden hemen hızlıca kutumuzu açıyorum. Bu arada videomu ilk kez izleyenler için hiçbir şey ifade etmeyecek biliyorum ama benim için çok özel bir video. Çünkü ilk defa oje sürmeden bir video çekiyorum. Bu benim için bir ilk oldu. Neyse, böyle gereksiz bir ayrıntıydı bu da. Devam ediyorum. Böyle çekmeceli olarak kutumuzu açtım. Gerçekten kutuyu açar açmaz çok karizmatik bir şekilde bizleri karşıladı. İlk olarak şurada bir kutusu var. Onu çıkartmak istiyorum. Kutunun içerisinden gördüğünüz gibi Type-C uçlu bir şarj kablosu çıkıyor. Type-C tercih edilmesi de güzel bir hareket olmuş. Ve kutumuzun içerisinden bir çift de yedek silikon başlıklar çıkıyor. Normalde iki çift yedek çıkar ama bir tane koymuşlar. Zaten aramızdan kaç kişi bu yedekleri gerçekten hakkını vererek kullanıyor bilmiyorum. O yüzden bir tane koymaları da gayet yeterli bence. Şöyle sünger koruması ile birlikte kulaklığımızı kenara alıyorum. Kutumuzun içerisinden bir tane İngilizce kullanma kılavuzu çıkıyor. Çince de var içerisinde ama o kadar. O yüzden kutumuzun içerisinden bir tane de şöyle Türkçe olacak şekilde kullanma talimatlarının bulunduğu bir kağıt çıkıyor. Şöyle açtığımız anda ışığı yanıyor. Kulaklıklarımız kutusunun içerisinde değil. Ay ana, şurada şeyini çıkartayım dedim, üstüne yapıştı. Bunu çıkartayım dedim ama görmüş olduğunuz gibi şöyle üstüne yapıştı kaldı. Neyse, siz de böyle bir şeyle karşılaşırsanız üşenmeyip şunu çıkartırsınız. Ben şimdi sizlere göstereceğim için çıkartmıyorum. Herhalde uzun süredir yapışık kalmış. Bütün boyası öbür tarafa geçti. Hani küçükken böyle çitoslardan falan çıkan dövmeler vardı ya, yapıştırırsın, ıslatırsın, çekersin, dövme orada kalır. O misal yani. Tam olarak jelatini çıkarttığın anda dövmesi orada kalıyor.
Çirkin bir görüntü oluşturdu ama yapacak bir şey yok. Kulaklıklarımızı kutusuna yerleştirdiğimde gayet rahat bir şekilde oturuyor. Evet, şimdi mavi ışık yandı. Kulaklıkları şarj ettiğini gösteriyor. LED'leri bayağı parlak bir şekilde parlıyor yani. Başlamışken gelin tasarımıyla devam edelim. Kutunun boyutunu şöyle avucumda görebilirsiniz. Çok küçük bir kutu olduğunu söyleyemem. Ama çok da büyük değil yani çantanıza atıp rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Hatta cebinize atıp bile taşıyabilirsiniz. Şöyle üst kısmında şerit halinde ve ön tarafta da sanki gözler varmış gibi led ışık yerleştirmişler. Yani sanki bir oyundan fırlamış karakter gibi bir izlenim verdiğini söyleyebilirim. Şöyle arka kısmına baktığımızda Type-C girişinin burada olduğunu görebiliyoruz. Başka da herhangi bir şey bulunmuyor üzerinde. Alt kısımda marka modeli ve Çin'de üretildiği yazıyor. Kutuyu açtığımız anda ise işler değişiyor biraz. Öncelikle kulaklığın kutusunun çok kaliteli bir hissiyat vermediğini söyleyebilirim. Yani iş görecek seviyede çok kaliteli de değil, çok dandik de değil. Orta ayar, biraz ortanın üstü gibi diyebilirim. Kutumuzun iç kısmında left ve right olacak şekilde sağa solu bize burada göstermişler. Şöyle tam ortada da bir tane led ışık bulunuyor. Şu sağ kulaklık görmüş olduğunuz gibi yanıp sönüyor. Yani şarj oluyor şu anda. Bu arada kulaklıklarımızın kutusunda sensör bulunuyor. Bu sayede kulaklıkları kutusundan çıkartmadan kapağını açtığımız anda telefona bağlanması gerekiyor. Gelin hemen deneyelim. Bluetooth'umu açtım. Ve yaklaşık 5-10 saniye içerisinde K55 diye burada hemen gözüktü. Şöyle kulaklıklarımızın tasarımına bakacak olursak dış kısmı görmüş olduğunuz gibi parlak. Şurada dokunmatik alanları fark edebiliyoruz zaten. Şu dış kısımda görmüş olduğunuz gibi mikrofonu da bulunuyor. Kulağınıza tam oturmasını sağlayacak şekilde de tombik bir yapıya sahip silikon bir kulaklık. Kulaklıklarımız da kulaklık kutusunda olduğu gibi oyuncu temasını barındıran bir tasarıma sahip bence. Görmüş olduğunuz gibi iç kısmı bombeliyken dış kısmındansa üçgen bir kulaklık olarak gözüküyor. Neyse, genel olarak tasarım özelliklerimiz de bu şekildeydi. Şimdi devam edelim. Kulağa bayağı güzel oturduğunu söyleyebilirim. Yani tam oturuyor. Hiç hava almıyor. Hatta kendi sesimi duymakta da zorlanıyorum şu anda. Evet, bu şekilde hemen bağlandı ve kulağıma oturdu. Ay, vakumluyor yani, <laughs> öyle söyleyeyim. Tam oturuyor kulağıma. Tabii herkesin kulak yapısı farklı olduğu için size nasıl olur bilmiyorum. Benim kulağıma cuk diye oturdu. Ayrıca kulaklarınızın boyutuna göre şu kulaklık silikonlarını seçmeyi de unutmayın. Kulaklıklarımızı birlikte test etmeden önce gelin teknik özelliklerine bakalım. Özellikleri nelermiş onları öğrenelim. Ondan sonra test etmeye geçelim. Kulaklıklarımızda pasif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Bu sayede kulaklıkları taktıktan sonra dışarıdan gelen sesleri minimum düzeyde duyuyorsunuz. Hele ki bir müzik çalıyorsa veya bir oyun oynuyorsanız muhtemelen odaklandığınız için dışarıdaki sesleri hiç duymayacaksınız. Bu sayede de rahatlıkla oyununuza odaklanabileceksiniz. Kulaklıklarımızın her birinin içerisinde 6 mm'lik hoparlörler bulunuyor. Ayrıca Bluetooth olarak da 5.0 kullanılmış. Yani çekim mesafesi de 10 metreye kadar olduğunu marka bizlere belirtmiş zaten. Ama bu bir oyuncu kulaklığı olduğu için mesafeyle çok fazla işimizin olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de kullanılır. Yani müzik dinlerken muhakkak çekim mesafesi de çok önemli. Ama oyun oynarken genelde telefon elimizde olduğu için rahatlıkla oyun oynayabiliriz. Öyle çok fazla mesafeye de ihtiyaç duymayız. Kulaklıklarımızın pil kapasitesine gelecek olursak Kulaklıkların her birinde 40 miliamperlik batarya bulunuyor. Kutusunda ise 400 miliamperlik batarya bulunuyor. Ve bu kapasitelerle birlikte kulaklıklarımızı tek seferde 4-5 saate kadar kullanabiliyoruz. 4-5 saat gibi bir aralık veriyorum çünkü kullandığınız ses seviyesine göre şarj süresi değişkenlik gösterebiliyor. Daha sonrasında da yaklaşık 45 dakika kadar kulaklıkları kutusunda şarj ederseniz tekrardan kullanmaya devam edebilirsiniz. Kutusunda şarj ederek kaç saate kadar bu kullanımı uzattığımızı marka bizlere belirtmemiş. Ama benim deneyimlediğim kadarıyla 20-25 saate kadar kullanıma göre değişiyor tabii yine. Kullanıma devam edebiliyorsunuz kutusunda şarj ederek. Kutusunun şarjı bittiğinde de 2 saat şarjı takarsanız şarj tamamen fulleniyor. Şarjının dolup dolmadığını zaten üzerindeki ledler sayesinde anlayabiliyorsunuz. Üzerinde kırmızı led yanıyorsa şarj olmaya devam ediyordur. Kırmızı led söndüğünde de tamamen şarjı fullenmiş demektir. Bu arada kulaklıklarımızın her biri 4 gram ağırlığa sahip. Kutusuyla birlikte de 64 gram ağırlığa sahip. Yani gayet hafif kulaklıklar olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığı rahat bir şekilde oturduğu için uzun süre rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca kulaklıklarımızda IPX5 su geçirmezlik sertifikası bulunuyor. Tabi su geçirmezlik derken suyun içine atacağınız anlamına da gelmiyor. Su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Bu sayede atıyorum işte spor yaparken veya oyun oynuyorsunuz, terlediniz veya işte yüzünüzü yıkıyorsunuz, kulaklıklar kulağınızda falan, su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Ve son olarak da bu kulaklığı gerçekten oyuncu kulaklığı yapan özelliğine geliyorum. Bu ne kadar doğru birazdan testlerde birlikte göreceğiz zaten ama markanın belirttiğine göre 65 milisaniyelik bir gecikme süresine sahipmiş. Yani gerçekten çok çok düşük bir gecikme oranına sahip. Gelin gerçekten öyle mi? Testlerimizi yapalım ve görelim. Evet, kulaklıkları taktım. Kulaklıkların kulağımdaki duruşu da şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen müzik testlerimize geçelim. Komutlarımızı bakalım ne kadar doğru bir şekilde algılayacak. Müziği başlatıyorum. Kulaklıklarımızdan herhangi bir tanesini bir kere tıklattığımızda müziği durdurup veya başlatabiliyorsunuz. Ve şimdi başladı. Şimdi bir sonraki müziğe geçmek için sağ kulaklığımıza iki kere tıklatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir sonraki parçaya geçti. Şimdi sol kulaklığımıza iki kere tıklatıyorum. Müziği başa alacak. Bir daha iki kere tıklatıyorum. Bir önceki müziğe geçiyor. Bir sonraki şarkıya geçiyorum. Evet. Şimdi 2 saniye basılı tutuyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sesli asistana bağlanabiliyoruz. Şimdi müziği durdurayım. Gelen bir çağrı olduğu zaman da yine aynı şekilde kulaklığımıza basarak yanıtlayabiliyoruz veya basılı tutarak reddedebiliyoruz. Yine telefonla görüşme esnasındayken de basılı tutarak görüşmeyi sonlandırabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kulaklıklarımız komutlarımızı gayet hızlı bir şekilde algılıyor ve yerine getiriyor.
Evet, şu an benim sesimi tamamen kulaklıklarımızın mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesimin nasıl geldiğini ben de sizlerle birlikte dinleyeceğim. Kulaklıklarımızın mikrofon konusunda başarılı olduğunu düşünüyorsanız yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok sevinirim. Hemen aşağı inmişken de abone olmayı unutmayın.
Ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğim ürünü sizlere hediye etmek istiyorum. Elimden geldiğince incelediğim oyuncu ekipmanlarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden de çok güzel tepkiler alıyorum. Mesajlarınız için de tekrardan teşekkür ederim.
Evet, kulaklıklarımızı detaylı olarak inceledik. Birçok test yaptık. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bence gayet başarılı bir oyuncu kulaklığı. Yani bana soracak olursanız tabii ki de hiçbir zaman bir Bluetooth kulaklık, ister kafa üstü olsun ister kulak içi olsun hiç fark etmez. Kablolu kulaklığın yerini tutmuyor. Yani onun kadar senkronize bir şekilde sesleri iletmiyor. Ama piyasadaki diğer rakiplerine göre değerlendirdiğimizde gerçekten çok güzel bir oyuncu kulaklığı yapmışlar. Ve YouTube'da baktım ve gördüğüm kadarıyla da çok fazla inceleyen kişi de olmamış. Neden bu kulaklık bu kadar incelenmemiş, bu kadar üzerine durulmamış bilmiyorum. Sadece müzik dinlemek için alınabilir bir kulaklık mı? Hayır, bence değil. Yani gerek yok böyle bir kulaklık almaya. Ama oyun oynamak için alacağım, arada da müzik dinlerim diyorsanız bu kulaklığı tercih edebilirsiniz. Benim bu kulaklıkta en beğendiğim özelliği de pasif gürültü engelleme özelliği oldu. Gerçekten kulaklığı taktığınızda direkt vakumluyor zaten, kulağınıza tam olarak oturuyor. Daha sonrasında da dışarıdan gelen sesleri de minimize ediyor. Ben bu kulaklığın bu özelliğini çok beğendim. Tasarımı zaten şahane bence. Gerçekten tam olarak oyuncular için tasarlanmış ve genel hatlarıyla kulaklığımız bu şekildeydi. Hemen aşağı inip abone olmayı unutmayın. Bu tarz attığım videoları anlık olarak takip edebilmek için zili açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.